Tamam.
Bir tane aldı Ali.
Bir dakika.
Ha bu tarafa yani sağ tarafa yanaşa git.
Evet.
Evet, sürü geliyor.
Abi orada bek, bek, bekliyor buraya.
O da gidiyor o tarafa.
Açık yere de.
Hay maşallah. Evet.
Hala buraya bekliyor diyorsun hayvanlar.
Keçi sürüsü geliyor.
Ey mübarek. Ha buraya bak da.
Evet.
Ne kadar güzel oldu bu.
Ha bir tanesi olsun.
Bunlar, bunlar kesidir ha.
Keçi sürüsü geliyor.
Koyun mezarı bunlar.
Keçiler.
Bunlar kesidir.
Çiz çiz.
Maşallah da bu nereden geldiler bunlar?
Açık yerlere buluruz.
Bunlar galiba şeye, ahırına şeye çıkarıyorlar. Ha bu da bu, bu, hep günler, büyük günleri var.
Ee,
Bu hep yaşlıdır ha bak, değil mi?
Buranın nerede?
Bunlar marta şey yıkacak.
He yaş.
Tabii.
Maşallah.
Ha çayara, çubuk eline.
Adamlar sağlıklı bak.
E tabii o bizim değil lan bunlar. Sünni yaşayız biz. Ey maşallah.
O da pişt.
Öyle. Ha, hadi.